Türkiye'nin ilk ve tek Avrupa'nın en kapsamlı velodromlarından birisi olan Konya Olimpik Velodromu'nda İslami Dayanışma Oyunları kapsamında ilk yarışlar gerçekleştirildi. Meram Karahüyük Mahallesi'nde on yedi bin altı yüz metrekarelik bir alanda yükselen velodrom, sporcuların ihtiyaç duyacağı tüm imkanları bünyesinde barındırıyor. Tesis iki bin iki yüz yetmiş beş kişi seyirci kapasitesi, iki yüz elli metre ahşap pisti, kondisyon, eğitim ve seminer salonlarıyla yeni şampiyonlar için adeta bir yuva olacak.
Türkiye'nin ilk olimpik velodromundayız. Genç Spor Bakanlığımız tarafından şehrimize kazandırılan bu velodrom dünyanın sayılı velodromlarından birisi. İlk gün müsabakalarına da bugün itibariyle başlamış olduk. Şu anda bisiklet yarışlarımız devam ediyor. Ben tüm sporculara başarılar diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'yı dokuz Ağustos akşamı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilecek beşinci İslami Dayanışma Oyunları'nın açılış seremonisine davet etti.
İnşallah dokuz Ağustos akşamında Sayın Cumhurbaşkanımızın ve devlet başkanlarının katılımıyla açılış seremonisini gerçekleştireceğiz. Tüm Konyalıları açılış seremonisine davet ediyoruz. Çok büyük bir organizasyon hazırlığı yaptık. Yerlerini ayırtmayı unutmasınlar.
beşinci İslami Dayanışma Oyunları'nın dokuz Ağustos Salı günü Konya Büyükşehir Stadyumunda saat yirmide yapılacak açılış töreninde önce dünyaca ünlü müzisyen Maher Zain konser verecek. Hafızların da yer alacağı görkemli gösterilere sahne olacak açılış seremonisinin bilet ücreti ise beş lira olarak belirlendi.